Selamlar arkadaşlar. Almanya Monheim'dan hepinize saygılar, sevgiler. Burası otobüs durağı gördüğünüz üzere. Otobüsler bir yerlere gidiyor burası. Otobüs durağının ana merkezi işte. Buradan çeşitli çeşitli yerlere gidiliyor. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Bakın şoförü yok. Şoförsüz gidiyor. Şoförsüz gidiyor da nasıl gidiyor? Nereye gidiyor? Niye gidiyor? Nasıl yani şoförsüz? Biz peki şeyi kime göstereceğiz? Bileti kime göstereceğiz? Bileti kimseye göstermiyoruz. Ne zaman kalkıyor? Ulan bu başım. İçine binsek mi ya? Nasıl ya? Abi nasıl şoförü yok? Şoförsüz nasıl gider bu? Sen nereye gidiyorsun? Önüne geçersem ezer mi beni? Göt kurbanınız olayım, beni ezer mezer de vallahi bu nasıl iş ya? Ne zaman kalkıyorsun kardeş? Kime soracağız? Nerede yazıyor? Hiçbir yerde yazmıyor da. Nasıl ya? Nasıl bu gider abi? İyi elektrikli tamam güzel. yirmi kilometre mi gidiyormuş? Yani yirmiyi hızlıyla mı gidiyor? Ben buna binsem mi? Ne zaman kalkıyorsun ki acaba ya? Yazmıyor da üstünde. Göz göre göre kalkar da. Bakalım. Ya bismillah on kişi anca sığıyormuş. Aha, abo iyi soğuk da ha. Abo. Vallahi iyi soğuk da ha. İyi klimalı ha resmen. <laughs> Allah Allah. Oturalım. <coughs> Maskemizi de. Allah Allah. Bu nasıl gidecek? Bir anschnallen diyor. Şey mi yapacak? Orada bir saniye yine de burada kameralar falan vardır. Valla iyi kliması çalışıyor ha. Kapat kapıyı kardeşim ya. Allah Allah. Bir de anlaşılan biz resmen ke- kemer mi takınacağız? Gerçek mi? Kemer takınmasak olmaz mı ya? yirmi ile gidiyorsun zaten ya. Hem yirmi ile gidiyorsun. Kapat bakayım kapıyı. Bu nasıl bir şey ya? Allah Allah. Şimdi şoförsüz nesiz gidecek mi? Götürecek mi bizi? İyi de ne zaman gidecek acaba? Bakayım. Orada da yazmıyor. Arkadaşlar insansız hava aracından sonra insansız yer aracı mı diyelim? Ne diyelim buna da? Anlamadım ki. Dışından fazla çekim yapmadım.
Çünkü her an belki gidebilir diye en azından içine oturak da bir bakalım bakalım nasıl gidiyormuş. Yani şoför olmadan nasıl gidiyor, ben buna hayret edeceğim. Hayret ediyorum. Bir kalksın da bakalım. Ne zaman kalkıyorsa ama içeri iyi ya. İyi klimalı ha. Allah iyi klimalı. on kişi sığıyor diyorlardı. üç kişi oraya, üç kişi de buraya, altı. dört kişi de buraya ortaya falan mı? Bunlar ne? Oturak mı oluyor? Yok değil, oturak olmuyor. Yani arabanın oturak mı oluyor? Yaslanabiliyor musun ya da buraya? Ne yapıyorsun? Anlamadım ki. Ne zaman kalkar bilmiyorum ama İnşallah bugün kalkar bakalım. Kapısı kapanınca gider herhalde öyle ya. Baksana kendiliğinden kapıyı kapatmadı. Kapıyı açık bıraktı. Önceden kapı kapalıydı. Ben bastım öyle açıldı. Neyse arkadaşlar, videomu buradan bir durdurayım bakalım. Hareket etmeye başlayınca e, tekrar e, videomu açarım sizler için. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Evet bakın arkadaşlar, hareket etti. Bakın şoför yok. Şoför yok resmen. Kendiliğinden gidiyor. Resmen kendiliğinden gidiyor bakalım arkadaşlar. Ağır ağır adımlarla gidiyoruz. Zaten yirmilik şey burası bakın. yirmi ile gidin diyor. Allah Allah, acayip bir şey ya. Vallahi gidiyoruz arkadaşlar. Şoför yok arkadaşlar. Bakın Allah bismillahirrahmanirrahim. Oh, deswegen. Aha. Gut, ich bin angeschnallt, ya. Hoho. Boah. Gut, dass ich angeschnallt bin. Arkadaşlar kemeri mecbur bağlamanız lazım. Vallahi kemer bağlamayaydım. Öne gidiyordum. Düşüyordum resmen. Oo, kemer mecburi. Aniden fren yaptı. Oo. Allah Allah. Allah Allah. Acayip bir şey ya. İlk defa biniyorum arkadaşlar. İnsansız otobüs dolmuş, minibüs dolmuş deyin, minibüs deyin. Aba. Nasıl bir şey ya? Allah Allah. Aha yirmilik şey bitti. E şimdi ne olacak? Ben yirmiden fazla da basamıyorum.
Hı hı. Hı. Allah Allah. <laughs> Çok tuhaf bir şey ya. Yolu nereden biliyor? Nereden şey yapıyor? Şuradan mı gidecek? Hmm. İnsan oldu muydu nereden biliyor ya? İnsan oldu mu olacak? Hı hı. Vallahi gezdiriyor öyle resmen ya. Olacak şey, olacak şey. Ay bismillah. Hoppa. Aniden yine fren yaptı. Vallahi <laughs> mecbur şey yapman lazım. Yani yirmi de olsa. Resmen. Allah Allah. Herifçioğlu neler yapmış ya resmen. Allah Allah. Allah Allah. Şoförsüz resmen. Vallahi olur şey değil. Şoförsüz dolmuş böyle ya. Kendi yolunu çizmiş. E arkada ne oldu? Arkada kuyruk olmuştu. Vallahi arkada kuyruk olmuş. <laughs> Ben hinten Schlange habe ich mir gedacht. <laughs> Bakın arkadaşlar. Arkada kuyruk olmuş. Arabalar tin tin geliyor. <laughs> Aha geçin. Geçin bağım. <laughs> Arkada kuyruk. E tabi bunun hızı, hızı ne? yirmi ile gidiyor ama birden bir aniden bir fren yapıyor. Abo. Allah. Şu evlere bak be, şu evlere. Ey yavrum ey. Kira da değildir buralar. Hiç zannetmiyorum. Öf. Burası Düsseldorf'a yakın arkadaşlar. Düsseldorf'a yirmi yirmi beş kilometre aşağı yukarı. Düsseldorf'a yakın bir şehir. Ufak kasaba burası. Allah Allah. Acayip bir şey ya. Ama bu hızdan gidiyor işte yani. Ha. Yani yürek koşsan yetişirsin. Aman geçersin. Da böyle bir video olsun arkadaşlar. Sonraki videolarımda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bakın arkadaşlar, tekrar kameramı açtım. Şoför yok. Aha. Şoför yok. En öndeyim bu sefer. Aha.
Resmen şoförsüz gidiyor ya. Şoför olmadan. Aa, kliması iyi açık. Oo, U S B yeri de var. Vay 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 vay. Abi en son model, son teknoloji. Aha, şöyle. on kişilik yani üç burada, üç de buraya oturuyor. Bir de dört kişi de ayakta mı? üç dört kişi ayakta. Şoförü yok arkadaşlar. Hani şoför nerede? Neredesin şoför? Şoför. Şoför yok. Allah Allah. Millet neler neler yapıyor ya vallahi. Hayret etmek elde değil yani. Allah. Kimsecikler yok. Geç. Heh. Oo. Allah klimatasyon şeyle açık ne güzel. Yürü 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 bana. Hadi yürü. Hoppa. Allah Allah. Acayip bir şey ya. Allah. İnsansız hava aracı tamam da insansız yer aracı mı oluyor? Ne oluyor bu? Kimsecikler yok. Yürü geç. Ha, adam geçiyor. Yahu, kimsecikler yok. Ha. Adam geçiyor. Ee, şeyde durmak lazım. Neredesin? Dönecek misin o ya yere? He, dönecek. Ne diyebilirim? Bakın bu şehrin adı böyle Monheim. Monheim Tor diyor da. Abo. Burada inecek evet arkadaşlar. Hoşça kalın. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Daha yok, öne doğru gidecek herhalde. Daha öne doğru gidecek bu. Gezme amaçlı gibi ya yapmışlar bunu. Ama güzel oluyor yani. Evet, geldik son durağa arkadaşlar. Hepinize hayırlı akşamlar.